يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Haşr suresinin 11. ayetinden bugünkü dersimize, bugünkü sohbetimize devam edeceğiz. Bu ayetlerde Allah Azze ve Celle münafıkların ve Yahudilerin kendi içlerinde ne kadar birbirlerine karşı tefrika ve ayrılık içerisinde olduklarını, ne kadar beraber gözükmeye çalışsalar da ama hakikatında ne kadar ihtilaf ve tefrika içerisinde birbirleriyle hiçbir şekilde anlaşamayacaklarını ve tam tersi Müslümanların ise, müminlerin ise hakiki manada Allah'a kulluk yapmaya çalışan müminlerin ise kardeşliklerinin çok güçlü ve kuvvetli olduğunu, hiçbir dünyevi menfaatin Müslümanların kardeşliğini bozmayacağını, kafirlerin karşısında, Müslümanların karşısında ne kadar güçlü ve kuvvetli birlik ve beraberlik içerisinde olduklarından bahseden ayetler. Rabbim en güzel şekilde anlayıp kavrayıp bu kardeşliği, bu güzel tutumu hayatımıza koyabilmeyi Allah Azze ve Celle hepimize nasip etsin. Kıymetli izleyenler, Nadiroğulları Yahudileri artık sürgün edileceklerle alakalı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hükmünü çıkarınca Abdullah bin Ubey bin Selül haber gönderdi onlara, münafıkların reisi. Sakın çıkmayın, çıkarsanız daha da fazla güçlenir Muhammed ve ordusu. Biz sizinle beraberiz, biz size destek veririz, biz ordularımızı size getiririz diye, onlar çıkmasın diye, aleyhissalatü vesselama karşı savaşsınlar diye nifakını ortaya koyarak gizli bir şekilde onlara destek verdi. Ve Allah Azze ve Celle bu nifakı şu an ortaya koyuyor. Münafıkların bu tuzağını, bu oyununu ve nasıl boşa çıktığını, Yahudilerin onlara kanıp ne kadar nasıl rezil rüsvay olduğunu bu ayetlerde Rabbimiz anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ilellezine nafaqu yekulune li ihvanihumullezine keferu min ehlil kitab. Münafıkların ehli kitaptan dostlarına şöyle söylediklerini görmedin mi? Münafıklar ehli kitaptan olan kardeşlerine. Aslında bu ifade çok önemli değerli izleyenler. Allah Azze ve Celle münafıklarla Yahudileri İslam'ın karşısında, imanın karşısında bir olduklarından dolayı Resulullah'a karşı beraberce, yani ikisi de düşman. Birlik, beraberlikleri söz konusu değil ama biraz sonra anlayacağız. Ama ikisi de düşman olduğu için Allah Azze ve Celle onlara diyor ki münafıkların ehli kitaptan olan kardeşlerine, yani onlar aslında imanın karşısında küfür tek bir millettir mukabilinde kardeştirler. Diyorlardı ki sebat edin, direnin, kalelerinizi sağlamlaştırın, biz sizinle beraberiz, gitmeyin, biz size dışarıdan ordular, takviyeler bulacağız diyerek onları Resulullah'a karşı savaşa zorlamaya çalışıyorlardı. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki le in uhriçtum lenehrucenne ma'akum. Münafıklar Yahudilere söylüyor. Diyor ki eğer yurdunuzdan çıkarılırsanız biz de sizinle beraber çıkarız. Yani çıkmayın, savaşın Muhammed'e karşı sallallahu aleyhi ve sellem. Siz yurdunuzdan çıkarılırsanız biz de sizinle beraber çıkarız. Le in uhriçtum lenehrucenne ma'akum ve la nuti'u fikum ahaden ebeda. Sizin aleyhinizde kimseyle asla birlik kurmayız. Kimseye asla uymayız. Sizinle beraberiz biz. Ve in kutiltum lenensurannekum. Eğer savaşırsanız size destek veririz. Eğer onlarla savaşa girerseniz Müslümanlarla size destek veririz. Allah Azze ve Celle diyor ki Vallahu yeşhedü innehum lekâzibun. Allah şahitlik eder ki, Allah şehadet ediyor ki onlar muhakkak ki yalancıdırlar. Yalancı bir millettirler. Onlar size asla destek vermeyecektir. Burada zaten Rabbimiz küfrün tek millet olduğunu bu ayette açık bir şekilde ortaya koyuyor. لَاِنْ اُخْرِجُوا لَا يَخْرُجُونَ مَعَهُمْ. Şayet Nadiroğulları çıksalardı ki çıktı, yani çıkartıldılar diyarlarından, münafıklar çıkmaz diyor onlarla beraber ki çıkmadılar. Ve le in kutilu, şayet savaşsalardı la yansurunahum, onlara yardım etmeyeceklerdi. Yani Nadiroğulları Aleyhisselatü Vesselam'a karşı, peygambere ve Müslümanlara karşı savaşsalardı münafıklar zaten onlara yardım etmeyeceklerdi. Ve le in nasaruhum, yardıma gelseler bile korkularından le yuvellunnel edbara thumme la yunsarun, arkalarını dönüp kaçacaklardı ki o zaman da zaten hiçbir şekilde yardım olunmayacaklardı diye buyuruyor Rabbimiz Allah Azze ve Celle. Yani münafıklar hiçbir şekilde ne Nadiroğullarına, ne onlardan sonraki Kurayza oğullarına, ne de Hayber'deki Yahudilere hiçbir şekilde yardım edemediler, yardım etmediler. Zaten münafıklar da böyle bir korku var, böyle bir korku söz konusu. Onun için Allah Azze ve Celle onlar da söylemlerinde yalancılar diye burada müminlere bildiriyor. لَاَنْتُمْ اَشَدُّ رَهْبَةً ف۪ي صُدُورِهِمْ مِنَ اللّٰهِ. Allah Azze ve Celle diyor ki onların kalplerinde sizin korkunuz Allah korkusundan daha fazladır. Münafıklar da olsa, Yahudiler de olsa. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki onlar Allah'tan fazla sizden korkuyorlar. Başlarına bir sıkıntının gelmesinden korkuyorlar. Münafıkları ve Yahudileri kastederek. Peki neden dolayı böyle bir durum var? Niçin yani Resulullah'tan ve sahabelerden korkuyorlar? Niçin kılıçtan korkuyorlar? Niçin öldürülmekten korkuyorlar? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. Yani onların Allah'ı bırakıp da bir beşerden korkmaları onların anlamayan, akletmeyen, fehmedemeyen bir kavim olduklarından dolayıdır diyor Allah Azze ve Celle. İman olmazsa, imanın hakikati kalbe inmezse zaten yanlış anlayacaktır. Allah'ı tanıyamazsa kişi Allah'tan korkamayacaktır. Bugün de yeryüzünün yalancı ceberutları, bugün yeryüzünün yalancı kendisini büyük gösteren zalimleri, hainleri Allah'ı bir tarafa bırakmışçasına mazlumlara zulmetmekteler. Mazlumlara işkence etmekteler. Başlarının üstünden yurtlarına bombalar yağdırmaktalar. Allah'ı unutmuş bir şekilde. Yani Allah korkusu olsa onu yapamazlar. Allah korkusu olsa o düğmeye basıp yüz binlerce insanı öldüremez. Allah'tan korkmadığı için o işi yapıyor. Onun için Allah Azze ve Celle bunun sebebini diyor ki ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. Anlamayan, akletmeyen bir kavim olduklarından dolayı onlar bu şekildedirler. Mümin, yani münafıkların ve Yahudilerin korkusu bu şekilde. Müminlerden korkuyorlar, Müslümanlardan korkuyorlar. Müslümanlar ise Allah'tan başka kimseden korkmuyorlar. İman bunu gerektiriyor. Aslında bu bir makam. Rabbim bu makama ulaşabilmeyi bizlere nasip etsin değerli izleyenler. Müslümanlar ise Allah'tan başka kimseden korkmuyorlar. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de ondan sonraki dönemlerde de bütün İslam'ın sancaktarlığını yapmış olan Osmanlı zamanı da dahil o yiğitler düşmanla karşılaşmaya düğüne gider gibi gidiyorlardı. Düşmanın karşısına çıkarken süsleniyorlardı. Onun için Halid bin Velid radıyallahu anh ne diyor? Diyor ki düşmana sizin dünyayı sevdiğiniz gibi ölümü seven bir orduyla size geliyorum diyor. Onun için sayısı belki Müslümanlardan 10 kat daha 20 kat daha fazla olan düşmanlar bu kelimeyi duyunca kaçıyorlardı. Ölüm sizin dünyada yaşamayı sevdiğiniz gibi, dünyayı sevdiğiniz gibi ölümü seven yiğitlerle Allah için, Allah'ın dini için, Allah'ın kelimesini yüceltmek için ölmeyi arzulayan, ölüme düğüne gider gibi süslenerek giden yiğitlerle size geliyorum diyordu. Müslümanlar böyleydi. Allah Azze ve Celle bu güzel imanı tüm müminlere, tüm ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Bugün yani nasıl ki Yahudilerin ve münafıkların Müslümanlardan, Allah'tan daha fazla korktukları sabitse bugün de dünya zalimleri aynı korku içerisindeler. Yani Müslümanlarla yeryüzünde hiçbir şekilde göğüs göğüse savaşa giremiyorlar. Uçaklarıyla, tanklarıyla, toplarıyla kilometrelerce uzaktan vuruyorlar Müslümanların güçsüz ve savunmasız olan beldelerini. Niye? Çünkü 14-15 yaşında kalbinde iman dolu olan bir Filistinli çocuk elindeki taşıyla teçhizatı tam, donanımı tam olan 15 tane İsrail askerini korkutabiliyor. Onları korkutan şey aslında o 15 yaşındaki yavrunun kalbindeki iman. Allah Azze ve Celle'nin Resulüne ve bu ümmete vermiş olduğu bir aylık mesafeden düşmanın kalbine korku atması meselesi. Onun için değerli Müslümanlar, şu an İslam coğrafyalarındaki zilletin, İslam coğrafyalarındaki aslında zulmü kabullenmişliğin asıl sebebi ne yazık ki bizim nefislerimizdir.
İmanlarımızın zayıflamasıdır. Ne yazık ki bizim imanlarımızla ilgili ortaya koymuş olduğumuz hatalardır. Tekrardan izzetimize dönmek için, tekrardan izzeti yakalayabilmek için, tekrardan bu konuma gelebilmek için, imanla binleri korkutabilmek için Rabbimize yönelmemiz, Rabbimize kulluğumuzu, ibadetimizi, dünyaya gönderiliş gayemizi tekrardan gözden geçirmemiz lazım. Allah Azze ve Celle tüm ümmeti Muhammed'e, tüm İslam coğrafyalarına izzetlerine tekrardan dönebilmeyi, tekrardan izzetlerine kavuşabilmeyi nasip etsin. Ve Rabbimiz devam ediyor. Diyor ki la yuqatilunekum cemi'an. Toplu bir şekilde sizinle savaşamazlar. İlla fi kuran muhassanetin, ya muhkem şehirlerin arkasından, korunaklı şehirlerin, beldelerin arkasından, ev min verai cudur veyahut sağlam kalelerin duvarlarının arkasından ancak sizinle savaşırlar. Zaten Yahudiler bütün savaşlarında hemen kalelerine sığınıyorlardı. Kalelerini çok kuvvetli, çok büyük yapıyorlardı. Onun için ufak bir korkuda hemen kalelerine sığınıyorlardı. Be'suhum beynehum şedid. Allah Azze ve Celle diyor ki onların kendi aralarında çekişmeleri çok şiddetlidir. Kendi aralarında çok şiddetli çekişmeleri vardır. Tahsebuhum cemi'an. Siz onları belki birlikte beraberlik içerisinde zannedersiniz. Ve kulubuhum şetta. Halbuki kalpleri paramparçadır. Tefrika ve ayrılık içerisindedir diyor Allah Azze ve Celle. Peki niçin böyledir? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. Akletmeyen bir kavim olduklarından dolayı, iman anlamadıklarından dolayı, Allah'ın kim olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin desteklediği Resulünün kim olduğunu akledemediklerinden dolayı bu şekilde paramparça durumdadırlar. Onlar bu bölünmüşlük içerisinde, parçalanmışlık içerisindeyken müminler ise tek vücutturlar. Hocam ama şu anki durumumuz nasıldır? Ne yazık ki söylüyorum. Ayetler imanı gereği Allah'ın kendisini yarattığı o gaye uğrunda hayatını sürdüren hakiki müminlerin zamanından bahsediyor. Rabbim o zamanı yakalayabilmeyi nasip etsin. Vallahi Müslümanlar tek vücuttu. Müslümanlar Allah'tan başka kimseden korkmuyordu. Kendilerine sayı bakımından çok daha fazla orduların karşısına çıkıyorlardı. Sadece gayeleri Allah'ın rızasıydı. يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانَا idi. Allah'ın rızasını istiyorlardı. Allah'ı faziletini istiyorlar. Tek gayeleri buydu. Birlik beraberlik içerisindeydiler. Allah Azze ve Celle o günlere en güzel şekilde tekrardan gelebilmeyi bizlere nasip etsin. Devamında Rabbimiz diyor ki كَمَثَلِ الَّذ۪ينَ, onların durumu ne gibidir? Şunların durumu gibidir. كَمَثَلِ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ قَرِيبًا ذَاقُوا وَبَالَ اَمْرِهِمْ. Kendilerinden az önce geçmiş ve yaptıklarının cezasını tatmış olanların durumu gibidir. Bununla alakalı onlardan bir zaman önce nasıl ki Bedir'de müşrikleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılıçtan geçti, aynı onların durumu gibidir onların misali. Az önce kendilerinden geçmiş olan insanların durumu gibidir. Ve lehum azabun elim. Onlar için elim bir azap vardır. O münafıkların durumu ne gibidir? Kemetheliş şeytani iz kâle lil insani kfur. Yahudilerin durumları cezalandırma hususunda Mekkeli müşriklerin başına gelen durum gibidir. Münafıkların durumu ise şeytanın misali gibidir ki şeytan insana Yaklaşır der ki inkar et, küfret, inkar et, kafir ol der. فَلَمَّا كَفَرَ insan inkar edince, kafir olunca قَالَ اِنِّي بَرِيءٌ مِنْكَ. Şeytan der ki ben senden beriyim. İnni ehâfullâhe rabbel âlemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Bak ona küfrü götüren, ona küfrü sunan şeytandı. Ne zaman ki küfretti hemen şeytan ondan beri oldu. Ne zaman ki onun dediğini yaptı şeytan ondan beri oldu. Dedi ki ben senden beriyim, ben Allah'a sığınırım dedi şeytan. Onun için münafıkları Allah Azze ve Celle şeytanın insan karşısındaki konumuna benzetiyor. Diyor ki ey münafıklar, siz gidip Yahudilere dediniz ki çıkmayın beldenizden, biz sizinle beraberiz, biz sizinle savaşacağız dediniz. Ne zaman ki onlar beldelerinden çıkmak zorunda kaldı, siz hemen geriye doğru kaçtınız. Aynı onların konumunu Allah Azze ve Celle şeytanın insan karşısındaki konumuna benzetiyor. Devamındaki ayette ise فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا اَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا. Şeytanın da şeytana kanan insanın da ikisinin de akıbeti şu idi. Onların ikisi de içinde ebedi kalacakları cehennemdedirler, ateştedirler. Yani ya beni şeytan kandırdı, ben şeytanın kanmasına uydum, benim bir suçum yok, beni kandıranı cezalandırın. Allah katındaki ceza şekli böyle değil. Allah yeryüzünde müminlere, Müslümanlara, tüm insanlığa bunu kavrayacak bilgiler, rasuller, uyarıcılar, kitaplar gönderdi. Ve bunları en güzel şekilde anlayacağı akıl nimetiyle onları donattı. Defalarca onları uyardı, defalarca onları ikaz etti. Ve bu uyarılar ve ikazlara rağmen yine de onlar şeytanın vesveselerine, kandırmalarına kanıp şeytanın yolundan giderlerse Allah Azze ve Celle'nin uyguladığı sünnetullah'a göre, yeryüzündeki Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu nizama göre Allah Azze ve Celle ebedi kalacaklar diyor. Şeytanın ne kadar büyük bir düşman olduğunu Allah Azze ve Celle şeytanı kitabında bizlere tanıtıyor. Aslında bizim Rabbimiz katında bilmemiz gereken, almamız gereken en büyük nimetlerden birisi şu. Biz bu güzel nimetlere, bu güzel ayetlere, bu güzel bilgilere daha imtihan hayatımız devam ederken mazhar olduk. Düşünün, bakın Allah Azze ve Celle diyor ki اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌّ فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا. Muhakkak ki şeytan sizin için düşmandır, onu düşman edinin diyor Allah Azze ve Celle. Şeytan sizin için düşmandır, onu düşman edinin diyor Rabbimiz. Ve başka bir ayette la ta'budu şeytan. Şeytanın yolundan gitmeyin, şeytana kulluk yapmayın. Allah Azze ve Celle şeytanın inne şeytane lekum aduvvun mubin. Şeytan sizin için apaçık bir düşmandır demesi ve şeytanın bütün hilelerini sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan, her hayatımızın her alanından bize yaklaşıp bizi kandırmaya çalışacağını Allah Azze ve Celle bildiriyor. Kıymetli izleyenler, Değerli kardeşlerim, bu meseleyi çok iyi anlamamız gerekiyor. Yani şeytan bizi hayatımızın her alanında, her türlü kulluğumuzda farklı farklı kandırma usulleriyle kandırmaya çalışacak. Allah Azze ve Celle'nin razzaklığını bize unutturmaya çalışacak. Allah Azze ve Celle'nin malikil mulk olduğunu bize unutturmaya çalışacak. Bizi dünyayı kazanmak için, dünyayı imar etmek için yoracak. Bütün hayatımızı dünyanın peşinden koşturmak için koyacak ortaya. Sonra kendisi kenara çekilecek. Ve Allah Azze ve Celle bize bu hakikati kitabında anlatıyor. Şeytanı düşman edinmemizi, şeytandan her türlü kaçınmamızı bizlere Rabbimiz söylüyor. Ve devamında diyor ki Rabbimiz ve zâlike cezâ'uz zâlimîn. İşte zalimlerin cezası, zalimlerin dünyada takdim etmiş oldukları o amellerinin karşılığı işte budur. Şeytan da kandırmış olsa Allah Azze ve Celle'nin sana vermiş olduğu akıl nimetiyle, göndermiş olduğu rasuller, kitaplar ve uyarıcılarla bunun tuzağından kurtulman gerekiyordu. Eğer kurtulamadıysan Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle şeytanın akıbetiyle şeytanın kandırdığı insanların akıbetlerinin aynı olduğunu söylüyor. Münafıkların akıbetiyle Yahudilerin akıbetinin aynı olduğunu söylüyor. Burada Yahudiler Nebi sallallahu aleyhi ve selleme münafıklar bize böyle demişti dese de fayda vermeyeceği gibi yarın da insan şeytan bana böyle demişti dese de hiçbir fayda vermeyeceği ortaya çıkmış oluyor. Değerli izleyenler, Rabbimizden şeytanı düşman bilip en güzel şekilde kendisinden kaçabilmeyi, kendisini de Mevlamız bilip en güzel şekilde kendisine yaraşacak, kendisine yaklaşacak ameller yapabilmeyi niyaz ediyoruz. Allah Azze ve Celle hepimizi bu güzel kulluğa muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle'ye sizleri emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.